شفخه و شباش تماشوانین هستو تیوی زور سپاز هستو تیوی امون میوان هستو تیوی ام نواج مرب نکپرس شاندنه ام دخوازم ام بدن شده بیشی؟ جبو پرسان تو آماده بی ام دست پی بکن از آماده ام دا کرم که دوره bemen müzik ve ber müzik politik popüler ve çu, Uni kengi, dev, jıve, yeke, berde. Galo, <laughs> <Çi? gülüyor> jitere, zi, jarnan, ev, ziyan, kucu, valate, yan, why vay, limen, vayyyy! Tekili adına beri, hüner ve siyasete de, hun, çava, dınır, siyaset ziyanı, hüner ziyanı. Eee, tam aşağı kat, <laughs> gol. <laughs>

والا گلک دنگ بیجان حضر کن خوازی مینا شاکر بگو تا مینا نظام اتنا ریچ مینا شوان پرور بیانی جی او سولیست لیت زبلی رابرت پلانت از پر حضر کن کفا مویواتی نینا سیمون نینا سیمون او جنه او جنه لی از دنگ جی پر حضر دنگ گلک او که شاو قریجیه لی بومن دنگی هری هری تاوانبار و او bilind Nusrat Fatih Ali Khan ona. Nusrat Fatih Ali Khan. Bir hazdikim ji Pakistani ya gudari bikin. Bir din. Bu yere de seri seri tere derbas viu jibir nakri be Vay, Wa bu yer bu yer ya. Wa bu yer pirin kijan. Na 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 bir amne ya. Ya yakchar. Yakchar ana va. Kemaşaban en me gudarin me.

bajar ji ber ku am bahsa bajar de bahsa shehri bajar nu dikin e, yak shi az e, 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 bavar konser la amade bajar konser bajar avl ve tamasha ban kat e, go vedati dirim le ku muazim na ya go go ti ya chima tu ne muazim ya tu ده تو چیکوی مگه از آن قریب گام مگه قدر جایی که تو دیر سیمینگا و هر تاش خبر هر تاش خراب کری آخالو مجوزان کردیم من از کردی آن از کردی آنتولی نامیم کردیم من هنگ جدایی و هنگ شایو که کیم از باور مفهم دکن تیش دکه کرد تو بیژی جاری کدن دو قومیا من قط قط نکرهایی ولله از شم اسکری خوازی می اسکری نکره لی دیساجی اینجا Düşünün bedelli askerlik bazı bazı da mark bu, para metne bu. Hınek ki apı kuas mı kaltiye kuas. Hınek ev vaktan ben şuban para ver alım Belki onu biz anı karış kırış şuban para ver <laughs> alım a rujiv. Şuvej hınek dama o mevsa o kırıştı mı? Sihir ruj askeri leşkeri kır, hazım ne kırar? Persadın. Tad tarza xuda her zide ji keyf girtiye ona na uj dizan az du koma da du şugulim em müzik az berdo antkim kardeş türküleri kurdî stranên hebratî em nabêjin stranên biratî ji ber ku biratî ki, kî mêrî ye em î piştiriye didin feminizmê stranê yê dijî şar ez او دو کوم جی بس کاردش شکتر سر سترانین گالری دسکنه لی باجار جی اشتا سترانین باجاری ان بیجن او بفورم روک فوق شروع با hatta جبر rock او دو نوب hip hop rap yani Holland Pranimajki fezgird, rock müzik, rock müzik aviz, hazaru nosudu, şiştu heştan da, zamanın dizanın tevgere ser müzik rock u protest rock ve demeden mesela Led Zeppelin u yes yes, Pink Floyd, ne tane bajar mesela kardeşler kardeş Pink Floyd gelik ev Cibel kumuş belki gudari müzik a karış terde psikodelik şeyi. Pırsa pırsa. Pırsa şeşemin. Eğer derfet bedanatı teye çi şiretli hajde sali a çok bıkra. Dema bum az bum. Lise kuantı bu. cem hep mevo gitarlıydı De ya çimen müzisyeni. Mesle standı gottun, Fransız stranı, Libaneli işte Emmet Kaya, o Esin Avşar, Yakcahan Cem Karaca, mı biri kastı baz kurdış mı bizeyim, le yinga çawa bizeyim. Hisamın netavi ne ev ne opas kurtpoş, hisamın velayet perveri amın, az velayet perver boym, le ev k, ne kurtumuz, lan karas thene boym, bovi at stranın kurdil uyrak ne stand. او اوس غندریم د ما او ومه در دکبو په شه اماتن استنبول ای ځانګه باز چیه ور در فتن مهم پربون او حوالن رزګاری خوا زفتون مور د سپېخه ستراندنا خور دکر پرسا حتمن جکی جان لهنګین رومانان حز دکی لهنګین رومانان 100 کلک یالوځلک تنتیا اما چهار بگرنی تنتیا ست سال هم ست سالی ست سالی لبور او پیر او پیر او که پیر آمنه مهمو هزین خو و او چاو بیجم هیسین خو غمانین خو مج مج پیر آخو هلان شروع بدکر و ستران یک چرا نوش هم دو بیزن شین out evet. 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 şimdi the strand az avle hangi bir hazdikim bir sa hashtag kak ve dot vek bin bu müzik ve kurdeyin anatoliya navin çi de fikre kurdeyin anatoliya navin malbat ema nezik ses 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 sali berbi ses ses sali berbi ju sem suri u naber sem suru hayatını bu evi çanda Semsuru ruhaye hinci Jihime berdoğum dike. Warin, ma warin. Lan kare berdoğum dike. Stranin ma tabi çandama gelik rabbi, bi. Gelik asimrasyon jih çe bi. Le disa mesela strani le lekne, le lekne, le vay vay. Stranin. Ev govendin ma gelik khuashin. Janatoli navin stranakı az vararinde. Çara öyle ko Muhammed de alma kudu stran peşkeşikir. Varındı, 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 varındı go. As hayran a ben nazır abim, gori begu. Varındı, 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 varındı go. As hayran a ben nazır abim. لي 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 يا قالو جترا جي جارن اف جيان بوتشوالاتي يان لا وايليمون واي ديار باكر قرغي اوشي جيان دبيجينيا داي دني خاينه داي دني خاينه يا دني خاينه راست لي مساج اج او ايكو ابرش مرافيرسي <applause> اج پرجورا پرساك باشينم قد هبالتا الدار دوريت چکليته مالبطته او چاوای در دورتدا او حواله کو هر درد رمانته ګذارت کې تخت نه یانجی مساتوس مورالته پرخрабоته ددک نوو کولان انت دګارو ته مم... مسا جوانه کې دبینه او مسا دخابته او مسا دخابت سپورتاجي او هلدو ته چاوې دنیریه او او چاوې مسا دستر او چې دبیج دبیج یعنی Ya da dünya kucuğu var tamam, le, diş açı, çabeyi ne paketçi, dün akşam mesafeyi rutuştak biri, mesafetik işte, par verbekte yani, yu, bak, hali karıyor bitti. Haval, balbat, u, raman, fikr o raman, e, hezim eden zanın, bu moral bozmak yok. Bıraya ve zaninge enterki edii, Dur hele ki, hüner baş heyecan. M, Zaniga boğaz ki kadan le beş amel kuruş işletme bu ser ekonomi mi kuant e, e, paşe lever e, kulübün e, çandı çandı kulübün huneri huneri gelir e, ki bun peşkette bun ciber ki e, av e, av zaniga cevap Robert Kolejde Robert Koleji c c av e, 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 tesir cevap alandı ne av zaniga yine Amerika'yı avına e, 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 zaniga yine Rojava mesela şagirt ne tane ister kare kodu sekin o mesela çandı çandıcı hindike felsefeci hindike her du zaniga zanıga bazı şey liver beş amcız ki tüney li kulübeyin liver kulübeyin liver ser hüneri gelik pırdı sekin o tücü sayı li sabancı dibeyin zanıga ki erke, rengini ya Özellikle Türkiye konservatörün Türkiye ne elkas kurtten o elkin listem ve lijahari mezin İstanbul Teknik Üniversitesi ile az baş nizanım. Cüberk öz ya alaylı az alaylı mı? Asi <laughs> ki zanım strana uğut tane bir sandiye de proje ne strane zaza ki ve heben. Çıma haben ya çıma ne heben. Uğut besteyi ömür çeker. Senaryo evi müdahale ki havalı Cemal Taşıcı dersimi um, senaryo yura got uji evkir e, nebisan. Yani vi nebisan miji beste çekir. Neha am disa abi küçük tür Johnson küçük ki e, gitarist da e, bajara koma bajar e, vi ve na e, albüm adını e, albüm Helbestin e, Ahmet Arif Cemal Süreya Helbestten olan donzda helbestten olan me şirovekler, <laughs> o müzik avan çeker, <laughs> na Cemal Süreyya'yı debeci tarih öncesi köpekler havlardı. Bahsa sürgüne ders miydi ki? Me vergeran zazaki u me zazaki şirovekler, ev albüme dastırmak zazaki haye, ev heja, ben da me ben. Tekliyadına göre huner o siyasete de hun çava denerkinin. Siyaset cihane ...hünerci cihânı, nabberi vantıştık. Kesinlikle nabberi vantıştık. Hapolitik cihânı... ...hep de bizim apolitik cihânımız. Hep de siyaset cihânımız. Bizim mesela... ...hanek, hünerim, o strambeş... ...pranistranın evlendiği ev, stremi, dını, gizemi... ...karim ve siyaset yapar tüneviz. Hep de der evli, hep de siyaset benim müzik ve benim müzik... Politik popüler ve çu. Hune kengi dev jive yeke berdin. <laughs> Çi? Stranime politik çima tutu fazla mesela tutu -tü beji dev jive yeke berdin e Yani na mesela nam buhayi, ceryan buhayi, her çik emne evne politikay. Yani Rusya'da tüyan devlemen değil. Tüyan işi rastiyan dereve. Azul Gabavun Gertoyen Stranen Michael Jackson The Concert of the Division. Rusya heri zede bala bala ve diş dikişini çiye. Kurdun mu? Michael Jackson pahazdıkın. De kuzen Avustralya vajı gövende bishine rastı. Sare pis sarı mı? Herkes bu yuva kemeri gövende bishine. دخوازن او بکن او جی دوباره بکن لی او پیوینوی لز بو لز ده هرکه خیلی پرهاز دکن جمایی کل جاکسن پرهاز دکن زمان کردی جی و هجا ترکی و هوالی مین ویش برگران کردی هایو پر باشو انگلیزی هایو جی پر باشو وی ورگران دو مس به کما دفشن را مبهور stran şirovekir. Kelle me praz kir ya. Oldan. De derbare dahatu ya muzika kurdu <laughs> de tu fikri. Pırsak gelek frahı. U na bersivir <laughs> belki bir direj bile. Vir hem kurti khuazın kurdi bersivir bedin. Muzika kurdi dema hazaru nosudun noldan da furyaya koman ha bunu yüzden. Vir tabgara gelek mezin derkat hole u Şivan Perver, Nizamettin Ali, Civan Hacı Yovan, Nel Türkiye, Avrupa, Beste ve Müzik ve Aranjı Engelek var şekerin. Nuhaji, evki kayı, çaba bejim, aloziye kayı, ne evci başı. nam, ev aluziye'de az bavarım, tarzını nü dövü derkevi. Kayı nüvi yazdı kuazım, edi ya derce evki ber nevüs. Götünün geliri ziberk, lübajaran, ziyanek nü پیدا ده به زیانک دا جوان این ملور گلک پرن مجاریم بجاری جی، مجاریم بجاران جی، سپرین خدا بکار بینم گوتنه که باوی تا زی تر گوتی و برا و زی بیرا تا ناچه چیه؟ باوی من، باوی من لالمانیا بود، پرن جمعه چی نگوتی؟ دایکه من جمعه گوتی بود، لور قریم اما گوتونه که دایکه من، او گوتن جمعه پر گوتی بود، Rubi, rubi yani rubi, rubi, tilki, Jere, r, rabia, reji, j, rubi, re, rabia. Ev çi zane, l-gormen ev gelek felsefiye, gotinak gelek de bejim ya, diyalektik, diyalek, gotinak diyalektik. Rubi, j, r, re, rabia, reji, rubi, rabia. Kimin kimden kaçtı belli değil yani. Kijan konserlerci bir adet nace. O konserler me ağır mesela Batman'ı me konser ekdabu. Vay lemer vay. Sal şu bu zane. Sal 2000 bu. Em birçi em birçi akuristan evun. Gelin akuristan birçi ama bu. bir adet naçı, bir ab konser ama ağır ama dejur sabu. Temashevanın heja Hestu Astu TV. Bir sava kadiya, bersvamiz kadiya, benim koşuyda, rojektin hem um, dişe is belki ister hesu tibirin cemhev, hem ama dekarin u katkarin, hesu tibirajı sıra bir kudüsünün sıra reis